Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu Bayraktar Bayraklı Hoca'yla aynı hizada bana göre olan böyle kapının ucuna kadar gelmiş hakikati anlamasına, hakikatin farkına varmasına çok az bir mesafe kalmış bir abimiz. Cemal Külünkoğlu abimizi dinleyeceğiz. Şimdi kendisinin hurafelerin farkına varması, hadislerdeki problemleri görmesi ve buna karşı da insanları uyarması harika bir şey. Hadislerdeki bütün problemleri gördüğü halde ve bu hadisleri uyduranlara hak ettiği ifadeyle hitap ettiği halde oraya kadar geliyor ve ondan sonra maalesef üzülerek söylüyorum, ehl-i sünnetin tortuları, kalıntıları bilinç altında olduğu için ve bu topluma karşı ben hadislerin tümünü reddediyorum, sebebi de bu demek kolay olmadığı için oraya kadar gelip orada duruyor. Oysa doğru cevap ne biliyor musunuz dostlar? Kardeşim, ben hadislerin tümünü reddediyorum. Sebebi de şu. Allah'a iftira, Resul'e iftira olan hadisler var mı? Var. Bunlar zaten çöp. Peki güzel hadisler var mı? Kur'an'a uyan hadisler var mı? Var. İyi de o iftira olan hadislerle güzel olan hadislerin sahibi aynı raviler değil mi? Aynı kitaplar değil mi? Aynı hadis alimleri değil mi? Evet. Ben şimdi inancımı sıpas diye anlatır gibi anlatıyorum. Hadislerin tümünü reddedeceksiniz kardeşim. Sebebi şu. Ben tümünü reddediyorum. Sebebi şu. Allah'a ve Resulüne iftiralar var. Ve Allah'a Resulüne iftira atanların güzel sözleri var. Bu kadar basit. Anlamadıysanız eze eze anlatayım. Kelime kelime anlatayım. İftiracılardan delil alamazsınız. İftiracılardan şahitlik alamazsınız. Yalancı şahitlikten hüküm giymiş. Mühürlenmiş, kaşelenmiş. Yalancı şahitliği ispat edilmiş. Resul böyle böyle yaptı, dedi, söyledi, gördüm diyen adamın cicili bicili, çok böyle tatlı matlı, hoşunuza giden sözünü alamazsınız.
Mesele bu kadar basit. Siz ananıza küfreden adamın size iltifatını kabul eder misiniz? Bir adam düşünün, sizin ananıza, karınıza, kızınıza sövüyor. Din de değil ha, sosyal hayat, normal sosyal hayatınızın içinde. Aynı adam, aynı konferansta size de iltifat ediyor. Ya sen ne kadar yakışıklı adamsın, uzun boylusun, geniş omuzlusun, sen ne kadar cömert adamsın. Ya da sizin yine akrabalarınıza iltifat ediyor. Ya sizin amcaoğlu da harika bir insan ya, sizin dayıoğlu da çok iyi bir insan ya diyor. Şimdi bu adamın aynı kitap içinde size ettiği hakaret ve küfürleri kabul etmiyorum deyip size söylediği iltifatları kabul etmeyi içinizde sindirebiliyor musunuz? İşte dostlar, soru bu, problem bu. Şimdi bakın Cemal abimiz hadislerdeki iftiraları söyleyecek. Onlara da iftiracı diyecek. Allah'a ve Resulüne hakaret diyecek. Ondan sonra da ben hadis inkarcısı değilim. Bakın şu hadisi de Buhari'den aldım diyecek. Geçen gün ben bir sohbetimde şu hadisi de Buhari'den aldım diyecek. Dostlar, eğer bunun farkına varırsanız o zaman ihtilal olacak beyninizde. Putlarınız kırılacak. Ve hakikaten o zaman bir domino etkisiyle Allah'ın izniyle birçok yanlışı da görmüş olacaksınız. Bunu bana hiç kimse savunamaz. Savunanların kullandığı cümleleri söyleyeyim. Diyor ki mesela, ben hadisi alırım ama onu hüküm kaynağı kabul etmem. Ne demek bu? Bu nasıl bir cümle? Hadisi alıyorsun, diyorsun ki Resul söylemiştir. Cübbesiz Mahmut sen de konuşuyorsun. Resul de konuşmuş. Ben o sözü alırım ama o hüküm kaynağı değildir. O zaman niye alıyorsun? Hüküm kaynağı değil. Niye alıyorsun? Stres mi atacaksın? Alma gerekçen nedir? Çok basit bir soru. Resul değil. Resul değil. Nebi'nin sözlerini alıyorsun. Resul'e itaat Allah'a itaattir. Beşer Muhammed'in sözünü alıyorsun. Senin inancına göre. Hadisi kurtarma gayretleri. Hadisi kurtarma çabaları dostlar. Peki aldın. Alma gerekçen nedir? Dinde hüküm kaynağı değil. Diyorsun ki dinde hüküm kaynağı olarak alınmaz diyorsun. Tamam. Dinde hüküm kaynağı değil. Peki alma gerekçen ne?
Yani Kur'an ortada. Zuhruf 44. Sadece Kur'an'dan sorguya çekileceksin. Ankebut 51 de önünde duruyor. Gönderdiğimiz Kur'an sana yetmiyor mu? Peki Kur'an harici sözlere senin gitme gerekçen nedir? İnancına salata mı istiyorsun? Ana menü var. Önden çorba mı istiyorsun? Amacın ne? Senin ihtiyacın olan hangi konu var? Şimdi Kur'an eksik diyemiyor. Hadisle tamamlayacağız diyemiyor. Kardeşim, hüküm kaynağı olarak hadise karşı çıkıyorsun. Rasul değil diyorsun. Bizi bağlamaz diyorsun. İşte bu yüzüp yüzüp kuyruğuna gelen zihniyet. O zaman alma gerekçen ne kardeşim? Niçin alıyorsun ya? Niçin alıyorsun? Tarihsel bir veri olarak mı almak istiyorsun? Amacın ne? Mesela diyebilirsin. Ben hadisi tarihsel bir kaynak olarak alırım diyorsun. Örnek. İyi, karşı tarafın tarihi ne olacak? Senin tarihin tam tersi. Senin savunduğun tarihin tam tersi başka bir yer. Alma gerekçen nedir? Ordu geldi, şehire girmeden önce şehrin kapısının önünde 3 gün mola verdi. Buyur, verdim. Ne olacak şimdi? Bana bunu kullanma amacını söyle. Tarihsel bir olay. Neden anlattın bize? Çayımız, kekimiz, kurabiyemiz hazır. Hadis dinde kaynak olamaz diyorsun. Tamam. Aldın hadisi. Resul'e iftira da değil. Tamam. Alma gerekçen ne kardeşim? Niçin? Sen ister farkında ol, ister olma. Eğer öyle ya da böyle bir gerekçeyle baskılardan dolayı, mahalle baskısından dolayı, mobbingden dolayı, çevredeki baskıdan dolayı ya diyorsun araya kürsüden inmeden önce bir hadis vereyim de öyle ineyim. Bana hadis inkarcısı demesinler. Yaranamazsınız. Vallahi yaranamazsınız. Onlar sizi yine beğenmeyecekler. Yine size hadis inkarcısı diyecekler. Bu bağlamda Cübbeli Ahmet hepinizden ilkeli. Neden olduğunu anlatayım. Adam diyor ki, bu adam diyor hadisin kaynağı ve ravisi. Ben bu adama güveniyorum. Ben bu adamın bir söylediğine iftira, ikinci söylediğine doğru diyemem. Ben bu adamın sözlerinden birinin iftira olduğunu kabul etsem ondan bir daha laf almam, ondan bir daha söz almam diyor. Ve adam ne varsa kabul ediyor. En azından ilkeli. Aynı dinden değiliz ama ilkeli.
Adam kabul etmediği bir şeyin arkasında durmaz. Siz hakaret eden, iftira atan, küfreden adamın güzel sözlerini kabul ediyorsunuz, alıyorsunuz. Kendiniz duymuş gibi de iman edip baş tacı yapıyorsunuz. Şimdi bakın, buyurun hep beraber dinleyelim. Tabi düşünme metodunu anında devreye koyacağız. Lütfen dikkat edin, bakın ne diyor.
Karşıtı mıyım? Soru geliyor. Hocam siz hadislere karşı mısınız? Siz hadis düşmanı mısınız diyenler oluyor. Değerli dostlar, biz hadislere karşı çıkamayız. Hadis karşıtı olmak Hazreti Peygamber'e karşı çıkmak demektir. Efendim,
Bakın duydunuz mu? Biraz ses az ama kusuruma bakmayın. Bu çok nadir olan bir olay. Videonun orijinalinde ses az. Biz hadislere karşı çıkamayız diyor. Gördünüz mü? Şimdi de hadislerdeki problemleri kendisi sayıyor.
Kur'an'a karşı çıkmak demektir. Bizim peygamberimizde problemimiz olsaydı Kur'an'ı tebliğ etmezdik, Kur'an'a hizmet etmezdik. Gece gündüz Kur'an çalışması yapıyoruz. Adam kalkıyor bana Kur'an dersi veriyor. Ömründe inanır mısınız 20 sayfa meal okumamış. Bir sayfa kitap okumamış. Bir yerden bulmuş bir ayet, oradan bana Kur'an dersi veriyor. Saygı duyarım, alırım, değerlendiririm ve üşenmiyorum. Bakın cevap da yazıyorum. Ama bu konular hassas konular. Bu konularda biraz vukufiyetimiz olması lazım. Düşünmeliyiz, araştırmalıyız, çalışmalıyız. Konuşmayı, yorum yapmayı, yorum yazmayı, eleştirmeyi çok seviyoruz. Ancak eleştirmeden önce bu konuda bilgi dağarcığımıza bir şeyler koymayı hiç düşünmüyoruz. Şimdi bakınız, Peygamberimizin söylediklerine karşı olmak başka bir şeydir. Bunu Peygamberimiz söylemiş olamaz demek başka bir şey. Ya da Peygamberimizin sözlerinin bize intikalinde problem vardır. Onun için ben bunlara güvenemiyorum demek başka bir şeydir. Bunları birbirine karıştırmamak lazım. Bakınız değerli dostlar, o kadar fazla hadis uydurulmuş ki Allah korusun hadis uydurmak bir iftiradır. İftira
Bakın şimdi tarif ediyor. Hadis uydurmak bir iftiradır. Lütfen.
çok büyük günahtır.
İftira çok büyük günahtır.
Peygamberimizin söylemediği bir şeyi ona atfetmek Hazreti Muhammed'e, Hazreti Peygamber'e iftiradır. Ve bu büyük bir günahtır, çok büyük bir saygısızlıktır. Peygamber'e atılan bu iftira aynı zamanda dini bozmaktır, dine zarar vermektir. Dine zarar vermek bir küfürdür. Adam diyor
Gördünüz mü? Şimdi hadis uyduranların küfre girdiğini söyledi.
Buna hep beraber şahidiz. Şimdi uydurma hadisler için böyle bir çerçeve çizen bir büyüğümüzün yine bu küfre giren, bu Allah'a iftira atan, Resul'e iftira atan insanların aynı kitabından, o uydurmaların olduğu kitaptan başka delilleri alıp başımızın tacıdır demek nasıl bir şey dostlar? Ve bu insanlar bunu neden anlamıyorlar? İnşallah siz anlarsınız. Bakın benim niyetimi anlayın dostlar. Kendisi tarif ediyor. Diyor ki hadise inanmak başka bir şeydir diyor. Allah'a ve Resulüne iftira uydurmak, Resulün söylemeyeceği bir şeyi söylemiştir demek, Kur'an'a uymayan bir şeyi söylemiştir demek, dini bozmaktır, küfürdür, Allah'a ve Resulüne iftiradır diyor. Bu kadar basit. Ve bu tarife uyan bir eşkal var orada. Adı Buhari. Yine oradan bütün bu sözlere rağmen başımın tacı diyebileceği bir şahitliği alabiliyorlar. Bakın.
Diyor ki siz dışarıdan destekleniyorsunuz. Değerli dostlar, İslam'a faydası olan Kur'an'ın anlaşılmasını, çözülmesini, Hz. Muhammed'in doğru tanınmasını, doğru bir İslam'ın insanlara anlatılmasını isteyen ve bu uğurda mücadele veren, çalışan insanların İslam düşmanları tarafından desteklenmesi düşünülebilir mi? İslam düşmanları kimi destekler? Hurafecileri destekler, bidatçıları destekler, sahte rivayetçileri destekler, uyduruk hikayecileri destekler. Niye? Çünkü İslam'ı onlar tahrif ediyor, tahrip ediyor. İslam'ı onlar bozuyor. İslam'ın güzelliklerinden bu milleti, bu toplumu onlar mahrum ediyor, onlar bırakıyor. Farkındaysanız o insanlara çok fazla ilgi oluyor. Bunu merak etmiyor musunuz? Neden diye. Evet, ben hadis karşıtı olabilir miyim? Elbette ki olamam. Ama güzel kardeşlerim, bakınız, vahiy devam ederken, bakınız, İslam'a eklemeler yapacak, sütun anlamında ilaveler yapacak, İslam'ın bel kemiğini oluşturacak, imani anlamda hüküm içerikli söylemleri Peygamberimizin ortaya koyması düşünülemezdi. Onun için Peygamberimizin sütun niteliğinde sözler söylemiş olması düşünülemez. Ve bugün Kur'an'la örtüşmeyen hadisleri ortaya atıyorsunuz. Olabilir mi? Şimdi ben örnek vereceğim. Şimdi en büyük hadis kitabı nedir diyorsunuz? Buhari. Peki Buhari kendisi demiyor mu ki Peygamberimiz hadislerin yasaklanmasını, yazılmasını yasaklamıştır? Bir şeyin yazılmasını yasaklayan bir peygamber onun insanlara intikal ettirilmesini ister mi?
Elbette ki istemez. Peki bir taraftan Kur'an eşittir Buhari diyorsunuz. Buhari olmasa din çöker diyorsunuz. Öbür taraftan Buhari'nin bu hadisine itibar etmiyorsunuz. Olmaz. Burada
Evet dostlar, bu bir metottur. Hadisi savunmak için değil, eleştirmek için hadis verilir. Yani hadisi savunanların içinde bulunduğu çelişkiyi göstermek için bunlar verilir. Fakat bunu anlamayan bazıları hem hadise inanmıyorsun hem de işine gelirce hadis kullanıyorsun derler. Şimdi Cemal abimize hadis savunucuları bunu söyleyebilir. Derler ki ya hocam hem hadislere karşısın hem de işine gelince hadis kullanıyorsun diyebilir ama tutmaz. Bana tutar, ona tutmaz. Neden? Çünkü o zaten işime geleni alırım diyor. İşime geleni alırım dediği için Buhari'nin hadisleri yazmayın nakline, şahitliğine onay veriyor ve diyor ki siz hem Buhari'yi kabul ediyorsunuz, Buhari böyle diyor ama kabul etmiyorsunuz diyor. Bunu lütfen anlayın. Ben bunu her kitap için yaparım. Mesnevi'yi açar okurum, görün derim. Böyle şey olur mu? Hem Mesnevi'yi eleştiriyorsun hem de Mesnevi okuyorsun denmez. Onu bilin lütfen.
çelişki vardır. Şimdi hal böyleyken Peygamberimizin ölümünden yaklaşık 200 sene sonra birileri geliyor, işte Tirmizi'dir, Buhari'dir, İbn Mace'dir, efendim Ebu Davud'dur, hadis çalışması yapıyor, Tirmizi'dir efendim, ama 200 sene geçmiş. Ne yapıyor bu çalışmalarda bu insanlar? Efendim bir rivayet zinciri oluşturuyor. İşte Ebu Hureyre'den Ebu Ubeyde'ye, Ebu Ubeyde'den Ebu Cübeyde'ye, Ebu Cübeyde'den Ebu bilmem neye, böyle değişik isimler sayılarak bir rivayet zinciri, silsilesi oluşturuluyor ve bu bundan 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 rivayet edilerek kayıt altına alındı deniyor. Bakın size şimdi soruyorum. Ya bu kadar çalışma olmuş. Tarihten bize bu kadar eser kalmış. 4000 yıllık, 5000 yıllık elimizde eserler var, değerler var. Ya bir tane hadis gösterebilir misiniz? Ebu Hureyre eliyle yazdığı Ahmet'e teslim etti. Ahmet Mehmet'e, Mehmet Hasan'a, Hüseyin'e derken böyle ya bunlardan 3 tane bulundu. Yani binlerce hadis var ya. 2 tanesinin kaynağını gösterin. Filan yerde, İngiltere'de, Mısır'da, Topkapı Sarayı'nda, şurada efendim İbn Mesud'un eliyle yazılmış bir satır yazı. Ama uyduramazsınız ha bunu, bakılacak, edilecek. Bu 1400 yıllık, 1350 yıllık mı, 1400 yıllık mı, nereden geliyor? Artık şimdi palavralar, artık şimdi <coughs> yalan yatsıya kadar da tutmuyor. Çünkü artık cihazlarla her şeyin yaşı tespit ediliyor. Evet,
Şimdi dostlar burada söylemem gereken şu.
Velev ki yazıldı. Bana ne? Ben sadece Kur'an'dan sorguya çekileceğim. Yazılı hadis gelse bana ne? Ama Cemal hocama gelse tesir edecek demek ki, bu bir. İkincisi, ben şunu sorarım. Hadis savunanlara şunu sorarım. Hadislere gitme amacınız ne? Savunanları söylüyorum. Kur'an'ı bize Resul anlattı. Resul bize Kur'an'ı tefsir etti diyorlar. Açıkladı diyorlar. Hadisler olmasa biz Kur'an'ı anlayamayız diyorlar. Benim sorduğum soru şu. Ara sıra soruyorum. Herhangi bir surenin izahı olan bir hadis elimizde neden yok? Allah Resulü Kalem suresi hakkında şöyle dedi. Allah Resulü Fatiha hakkında şöyle dedi. İnfitar suresi hakkında Resul şöyle dedi. Ya 114 tane sure var. Bir tane sure hakkında Resul'ün bir tane surenin izahı diye hadis neden yok? Savunurken kolay değil mi? Savunurken Allah Resulü hadisleriyle bize Kur'an'ı izah etmiştir, anlatmıştır. Eğer o bize Kur'an'ı izah etmeseydi biz Kur'an'ı anlayamazdık. Kur'an anlaşılmaz. Kur'an bir insanın kavrayacağı bir şey değil. Resul onu bize hadisleriyle açıkladı. Soru basit. Hadis külliyatlarının içinde neden ayetlerin tefsiriyle ilgili hadis yok? Ne kadar basit değil mi? Ama yine de iddia ediyorlar. Yine de iddia ediyorlar. Devam ediyoruz.
Mum erken sönüyor. Yatsıyı bulmuyor yani. Siz deseniz de bu 1350-1400 yıllıktır. Hayır kardeşim, biz baktık bu 650 yaşında. Dolayısıyla madem bu kadar hadis var, gösterin bir tane. Hiç mi yok? Yani on binlerce hadisin bir tanesinin mi kaynağı olmaz? Yani bir tane, yani filan sahabe yazdı, tam yazamamıştı, öbür yarısını da şu kağıtta filan sahabe yazdı, bir kağıt getirin. Bir belge koyun, bir senet koyun ortaya. Ahmet Mehmet'ten duydu, Mehmet Hasan'dan, Hasan Hüseyin'den, Hüseyin Kazım'dan, Kazım Recep Ali'den. Ya olmaz arkadaşlar, olmaz.
Olmaz, olmaz diyorsun da hocam. Bu okuduğun isimlerden, gelenlerden senin de baş tacı ettiğin hadisleri alma gerekçen nedir? Bakın nasıl problemli geldiğini ne güzel tarif ediyor. Hasan Cemal'den, Cemal Hüseyin'den, Ali Rıza'dan falan. İyi. Peki sen niye halen seçip alıyorsun içinden?
Bu kadar basit soru.
Peygamberimiz hiç mi konuşmadı? Elbette ki konuştu.
Hı.
İşte diyorum Buhari ne diyor? Yazmayın. Yarın bunları ayetlerle karıştırırsınız. Farklı tablo çıkar ortaya.
Peki bu okuduğun hadis de yazılı gelmedi hocam. Ne olacak? Şimdi diyor ya, bana bir tane hadis getirin. Yazılmış olarak bana bir tane hadis getirin. Yok. Ama sizin kullandığınız hadiste yazılı değil. O da kulaktan kulağa, kulaktan kulağa, o da öyle geldi. Ama işinize geldi, kullanıyorsunuz. Buhari yazmayın demiş. Buhari yazmayın demişi yazmadan mecburen getirecek mi diyeceğiz? Ya zaten söz yazılmasın diye söz. Yazılmasın lafı mecburen kulakla gelmesi lazım. Çünkü yazılmasın diyor. Şimdi Resul dedi ki benden duyduğunuzu yazmayın. Adam başlıyor yazmaya. Resul dedi ki benden duyduğunuzu yazmayın. Yazdın. <laughs> Ya hakikaten ya hadis gerçek hakikaten şu hadislere inananların böyle gelgit yapmaları, kendilerinin böyle bu kadar kaosun içindeyken kendilerini mutlu hissetmeleri ne kadar ilginç. Ve inanın yine de mutlular.
Farklı bir din çıkar ortaya. Allah'ın dini, peygamberin dini. Olmaz. Şimdi hal böyleyken biz neye güvenerek hadisler üzerinde çalışma yapalım? Bakın bir programda dedim ki iki günü bir olan aldanmıştır diyor Peygamberimiz. Peygamberimize atfediliyor bu. Evet, muhteşem bir söz.
Gördünüz mü? Bahsettiğim örnek o. Şimdi Resul muhteşem bir söz söylemiş. İki günü bir olan bizden değildir demiş. Muhteşem bir söz söylemiş. Bence hiç de muhteşem bir söz değil. Gayret ve çabayı anlatabilir de. 3 gününüz, 4 gününüz, gerekirse 10 gününüz bir olabilir. Ekmeğinizi kazanmak için, nafakanız için, içinde bulunduğunuz ortam için. Gidersin sabahtan akşama kadar aynı işi yaparsın. Yorgun bir şekilde gelir uyursun. Yine gidersin aynı işi yaparsın. Bu senin ekmeğindir, işindir, ticaretindir. Şimdi düşünsene, adam bu hadise iman etmiş, ekini biçmiyor. Dün diyor biçmeye gittim, bugün de biçmeye gidemem. 2 günüm aynı olmayacak. E ne olacak? O ne olacak yani? Nedir? Ana fikri alırsın. Ha, ana fikir çok güzelmiş. Böyle monoton bir hayat yaşamayın. İyi de sana çok mu lazım? Kur'an sana demiyor mu? Gayret, çaba sarf et, tebliğ et, anlat. Bir sürü şey söylüyor. Ama çok güzel, muhteşem bir söz buldum diyor dostlar. Peki bulduğu çok güzel, muhteşem bir söz. Biraz önce dini bozduğunu iddia ettikleri adamın kitabından, Kütüb-i Sitte'nin hadisi.
Başta anlattığımın farkına vardınız mı? İşte başta anlattığımı şu anda yaşadı. Bir sohbetteyken nedendir bilinmez. Böyle bir hadis kullanmış. Şimdi onu söyleyerek kendisini toplumun kabul edeceği çerçeveye sokmaya gayret ediyor.
Ama dediğim gibi peygamberimize atfediliyor olması başka şey. Peygamberimizin bunları söyleyip insanların kayıtı altına alması, nesilden nesile rivayet zinciriyle bize intikal ettirmiş olması başka şey. Şimdi bakın örnek vereceğim size. Çok önemli hadisler bunlar ve bunları Buhari'den aldım. Daha önce başka bir programda da işledim. Sadece kısa olarak geçiyorum. Değerli kardeşlerim, tarihsel anlamda, mezhepsel anlamda, kişisel anlamda insanlar işin içinden çıkamadığı zaman hat bir hadis uyduruyor, bir de bir numara veriyor ona, Tirmizi diyor, geçiyor. Olmaz böyle bir şey. Şimdi Kur'an'da çelişen rivayetler çok basit, çok çok kolay. Diyor ki işlerini kadına bırakan topluluk asla felah olmaz. Buhari'nin Megazi bölümü 82 numaralı hadis. İşlerini kadına bırakan topluluk felah olmaz diyor. Olabilir mi böyle bir şey? Olamaz. Neyle çelişiyor? Nisa suresi 58. ayet. Peygamberimizin ayetle çelişen bir şey söylemesi düşünülebilir mi? Düşünülebilir. Bir başka. İçki içen kişinin 40 gün namazı kabul olmaz. Bu pek çok hadis kitabında var. İçki içen kişinin 40 gün namazı kabul olmaz. Nisa suresi 43. ayette ne diyor Cenab-ı Hak? Sarhoşluğunuz gidinceye kadar namaza durmayın. Bir kişinin sarhoşluğu 40 gün sürer mi? Yok. Kimseyi sen Kur'an'a iman etmeye, kendine sana iman etmeye zorlayamazsın. Böyle bir şey yok. İnsanlar ister inanır, ister inanmaz. Bu onların kendi problemleri. Bu senin güzel tepkiler aldık. Elhamdülillah. Allah razı olsun. Şimdi soruyorum size. Hazreti Muhammed kendi ismiyle sağda Allah'ın ismini aynı büyüklükte, aynı karakterde, solda kendi ismini mescide koyar mı? Koymazdı. İşte biz peygamberimizin karşı olduklarına karşıyız. Peygamberimiz bunlara karşı. Peygamberimizin ayetlerle örtüşmeyen bir şey söylemesi düşünülemez. Ve şununla kapatıyorum. Peygamberimiz bunu söylemek demek. Yani bu hadis peygamberimizin sözü, eylemi, davranışı, tasvip ettiği bir şey olamaz demek başka bir şeydir. Ben peygamberin söylediklerini kabul etmiyorum haşa. Bu başka bir şeydir.
Bakın haşa diyor. Burada peygamberin söylediklerini kabul etmiyorum. Haşa dediği Kütüb-i Sitte, Tirmizi, Buhari, Nesai, Ebu Mece, Davud gibi adamların kitaplarındaki Kur'an'a uygun sözleri kastediyor dostlar maalesef.
Siz bunları birbirine karıştırıyorsunuz. Evet, biz Peygamberimizin Kur'an'la örtüşmeyen hiçbir şeyi söylemeyeceğine inanıyoruz ve Kur'an'la örtüşen hadislerin Peygamberimize isnat edilmesinin, atfedilmesinin büyük bir iftira olduğunu düşünüyoruz. Ve ben de buna karşıyım. Böyle hadis üretmeye, bu tip iftiralara. Çünkü imanım bunu gerektiriyor. İnanıyorum ki siz de buna karşısınız değerli dostlar. Onun için sapla samanı birbirine karıştırmamak lazım. Değerli dostlar, beğeniyi unutmuyorsunuz, paylaşmayı unutmuyorsunuz. Hele de yorum yazmayı hiç unutmuyorsunuz. Hepinizi en emin olan Yüce Rabbime emanet ediyorum.
Evet, ben de dostlar inşallah bir gün nasip olursa Çay TV'de Cemal Hoca'yla bir video, yani bir program yapmayı düşünüyorum, hayal ediyorum. İnşallah bu konu üzerine kendisiyle Çay TV'de Halil İbrahim abimizin moderatörlüğünde inşallah bir program yapmak nasip olur. Ben de burada anlattığım sıkıntıları orada herkesin anlayacağı şekilde teker teker anlatmayı düşünüyorum. Dostlar, Ankebut 51. Kur'an size yeter. Eğer yetmez diyorsanız başınız belada. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.